Geceyle dost oldum, yıldızlar şahidim. Her hece bir yara, her satırda kayıp bir benliği. Saklandım karanlığa, ışık beni tanımaz. Kalbim kırık değil artık, tamamen paramparça. Çocuk ağlar uzakta, ben kendimi duyarım. Büyüdüm ama içimde hala ağlayan yanım. Yarını beklemem ben, bugünü yaşarım. Sert rüzgar gibi geçerim, izim kalır nefret. Aynalar yalan söyler, gözümde donmuş yaş. Gülüşüm küflü bir yara, bakınca içim taş. Kırıldım ama dimdik ayakta bu beden. Geceyle flört ederim, rüzgar öperken ten. Sokak lambaları sönsün, ben yine yürürüm. Yüzümde maskelerle hayata küfrederim. Çek bir nefes derin, bastığın yer ateş. Bu çocuk cehennemi gördü, şimdi susmak serbest. Geceyi öpen rüzgar adımı fısıldar. Karanlık bile korkar içimdeki ışıktan. Düşsem de kalkarım, iz bırakır ayaklar. Ben sustukça konuşur bu lanetli sokaklar. Geceden doğarım her sabah, gözlerimde duman, içimde fırtına. Yıkılmam, alıştım yalnız kalmaya. Rüzgar öpsün beni son vedayla.
Bu son vedayla, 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 bu son vedayla.